Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine birbirinden değerli konuklarımızla karşınızdayız. Bugün de karma astrolog Filiz Çakal'la birlikteyiz. Filiz Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi konuşacaklarımız var elbette. Neler olacak? Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilim nereye varacak? Ekonomik durumlar nereye varacak? iki bin yirmi iki kritik bir yıl. İşte tüm yansımalarını Filiz Hanım'la birlikte konuşacağız. Şimdi tabii herkesin gözü kulağı e, Ukrayna ve Rusya'da. Kiev acaba <clears throat> düşecek mi? Neler olacak? Neler yaşanacak? Türkiye bir arabuluculukta. iki bin yirmi iki tabii zor bir yıl olacak. Oradan bir başlayalım dilerseniz. Bundan sonra bizi neler bekliyor? Ekonomi ne olacak? E, kıtlık var bir yandan. E, nereye doğru sürükleniyoruz?
Evet, iki bin yirmi iki yılının bütününe baktığımızda Akrep Boğa hattının çok yoğunlukla ilerlediği bir yıl olacak. Zaten önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca Akrep Boğa etkilerini yaşayacağız. Bunlar da tabii ki boğanın olduğu yerde ve akrebin olduğu yerde kriz ve kıtlık vardır. Hmm. E, dolayısıyla iki bin yirmi iki genel hatlarıyla krizin, kıtlığın ve e, burada bir takım savaş gibi olayların, yani işte Ukrayna ile Rusya'nın arasındaki bu çatışma, bu savaş, toprak savaşı aslında baktığımızda. Şimdi boğaya bakınca e, evet burada bir toprak hakimiyeti altında almaya çalışan bir enerjiyi görüyoruz. Tabii buna diğer devletler ne kadar e, sıcak bakıyor? Tabii ki hiçbirisi sıcak bakmıyor ama genel olarak baktığımızda evet bunun içerisinde Türkiye'de dahil edilebilir. Çünkü Türkiye burada biraz daha e, aracı olmak istiyor, biraz daha arabulucu olmak istiyor ama işte Türkiye'nin de şu an yaşadığı kriz aslında kendi topraklarıyla alakalı ki bu yıl zaten toprağımıza sahip çıkmamız gereken bir yıldayız. Hmm. Özellikle krizi ve yönetimi iyi idare etmek gerektiğini düşünüyorum ki e, bu çoğunlukla zaten bizim biraz daha besin kaynaklarımızı etkileyecek. Şu an ithal ettiğimiz ürünler biraz daha kendi toprağımızı ekip biçme ve verim üzerine ilerlememiz gereken bir yıldayız. Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü önümüzdeki yıllara baktığımızda iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları biraz daha sıkıntılı geçebilir.
Ya daha da kötüsü var.
Şöyle aslında daha kötüsü demeyelim ama burada biraz
Biz hep iki bin yirmiden bu yana daha kötüye gidiyor gidiyor gibi görüyoruz.
evet pandemi süreciyle beraber aslında dünya bir kendini yenileme içerisinde ve tabii ki burada safralarını atması gerekiyor. Her şeyin değişmesi gerekiyor. Özellikle yavaş yavaş kova çağı dediğimiz döneme doğru ilerliyoruz. Şu an tam kova çağında değiliz ama burada gerçekleşen bir olay var. Şimdi iki bin yirmi ikinin e, baktığımızda geçmiş yıllara iki bin üç, iki bin dört, iki bin on üç, iki bin on dört yıllarına baktığımızda neler yaşamışız? Yine burada krizlerin hayatımızda çok fazla faktör olduğunu ve etken olduğunu zaten gördük ve deneyimledik. Burada artık bunu düzeltme zamanı ki iki bin iki yılı ile beraber biliyorsunuz yönetim değişti.
iki bin üç iki bin dört yılında bu artık hayatlarımıza bir şekilde girdi ve her şey değişmeye başladı. iki bin on üç iki bin on dört yıllarına baktığımızda yine Kuzey Ay düğümü Akrep'te, Güney Ay düğümü Boğa burcunda ilerliyordu.
Türkiye'nin yine çalkantılı günleri.
Yine çalkantılı günleriydi.
Gezi'de on yedi yirmi beşte hepsi var.
Evet ve e, bu yılda yine aynı şeylerin benzer şekillerde ilerlemesi bizlere bir durup düşünmemiz gerektiğini hatırlatabiliyor. Öncelikle toprağımıza sahip çıkmamız lazım. Biraz daha çiftçinin, e, biraz daha eken, biçen ve toprağa sahip çıkan insanlara değer vermemiz gerekiyor ki zaten gayrimenkul sektöründe e, toprak işi yapan insanlarda bunlar biraz daha ön plana çıkacak. Tabii bu yatırımlarımızı en çok nereye yapmalıyız bu yıl? Tabii ki toprağa yapmalıyız. Hı hı. İşte doların çok çıkması, altının çok çıkması biraz daha bizi gümüşe doğru yönlendiriyor, biraz daha toprağa doğru yönlendiriyor. İşte iki bin yirmi ikinin tamamında bu krizler mevcut ama bunları fırsata çevirmek de bizim elimizde.
Yani iki bin yirmi iki kıtlık, ekonomik kriz, işte sınırımızda, kuzeyimizde yaşananlar devam edecek.
Evet. Evet, biraz daha arttıracak sıkıntı şu, e, iki bin yirmi ikinin en önemli tutulmaları Nisan ve Mayıs ayında başlıyor.
Şiddetini de arttırabilir hatta.
Özellikle otuz Nisan'da gerçekleşecek olan bir tutulmamız var. Bu Boğa burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması ve on altı Mayıs'ta gerçekleşecek olan akrep tutulması, yani ay tutulması zaten önümüzdeki altı ayı bize göstermiş oluyor. Bu da krizin biraz daha yükseleceğini, biraz daha artacağını gözlemleyebiliriz ki
Yani kritik tarih otuz Nisan mı?
otuz Nisan itibariyle başlamış olacak ki iki bin yirmi iki aslında otuz Nisan'la beraber startını vermiş olacak. Ve önümüzde bir Mars retrosu var. Ee, evet ve bu çok uzun sürecek <laughs> üstelik Mars'taki retro İkizler Burcu'nda gerçekleşecek.
Retro olarak bitmedi mi hala?
Ee, yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim gibi başlayacak olan bu retro hareketi bizlere neyi hatırlatacak? Ticari işbirliklerimizi hatırlatacak ve on ikinci evde gerçekleşecek Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasında. Ve ilk etapta Ay ile beraber kavuşum yapacak olan Mars burada şunu hatırlatacak. Diğer devletlerle yaptığımız işbirlikleri, gizli düşmanlarımız, bizi aşağı çekmek isteyen insanlar, e, ticari işbirliklerimize sekte vurmaya çalışan insanlar, yani burası biraz daha gizli kapaklı işlerin çevrildiği bir alan. Ve bu alanda genellikle bazı şeyleri göremezsiniz. Orada Neptünyen enerjiler vardır. Biraz daha sisin pusun içerisindesinizdir. Hı hı. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasında ayın üzerinde gerçekleşecek olan bir Mars retrosu. Bu da bizlere şunu hatırlatıyor. Ticari girişimlerimizi yaparken, para harcarken finansımıza, gelir ve giderimize biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini vurguluyor.
Peki e, şimdi Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasındaki bu rolü bir kere devam edecek mi bu e, savaş? Nereye kadar gitme ihtimali var? Putin'in mesela astroloji haritasında e, ne var? Rusya bu kadar izole edilirken Rusya ne yapacak? Hı hı. E, ve tabii bunun yansıması işte petrol fiyatlarına oluyor. Bir e, dünyada ekonomik krize giriyor. E, devam edecek mi bu?
Tabii şöyle, Putin zaten doğum haritasına baktığımızda e, yükselen akrep. Şimdi zaten ruhu buna çok uygun bir adam. E, kazanmaya odaklı bir adam. Şimdi baktığımızda Putin'in güney ay düğümü aslan. Lider olmayı, e, liderlik yapmayı ve aynı zamanda e, sahnede olmayı seven bir lider.
Putin'in fotoğrafını verebilirsiniz.
Yani herkesi etrafına toplamayı seven bir lider. Dolayısıyla burada aslında e, güç savaşı var. Yani Ukrayna'yı kendi topraklarına katması evet onun için işine gelecek ama burada ben varım. Yani dünya liderleri arasında e, en üst noktaya çıkmaya çalışan en güçlü lider gibi.
Şu an en güçlü lider gibi duruyor.
Zaten istediği de aslında Putin'in yapmaya çalıştığı da bu. Ve Ukrayna ile arasındaki bu savaşın aslında en belirgin özelliklerinden biri Putin'in dünya lideri olmak istemesi. Ve onun üstüne kimsenin çıkmamasını ve her yerde hakimiyetini kurmaya çalışması ki Avrupa devletleri üzerinde de.
Yani bir düzen değişiyor. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor.
Bir düzeni değiştirir. Evet, bir muhtemelen de topraklarına katar Ukrayna'yı. Yani katana kadar da e, pes edeceğini zannetmiyorum.
Katar diyorsunuz.
Çünkü Putin'in doğum haritasına baktığımızda zaten her şey bunun üzerine kurulu. Ve vazgeçirilemez, dönülemez yollara girdiğinde geri döndüremezsiniz Putin gibi insanları.
Öyle mi?
Zelenski'nin haritasına baktığımızda o daha çok kolektifi ön plana sürerek, e, biraz daha halkla bütünleşerek ilerlemeye çalışan bir lider. Fakat Putin tek başına, ben tekim, ben dünyanın lideriyim ve bu yoldan beni hiç kimse döndüremez minvalinde ve bakış açısıyla ilerleyen bir lider. Evet, burada zayıf halka kim? Baktığımızda Zelenski biraz daha zayıf halka Putin'e göre.
Tamam.
Çünkü e, burada savaşın tabii ki seyri çok daha ciddi boyutlara ilerler mi önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bu toprakları almadan da Putin'in bırakacağını zannetmiyorum.
Peki e, Türkiye'de de işte petrol fiyatları yükseliyor. Dünyada da yükseliyor. E, yüz otuz dolarlara, yüz yirmi dolarları gördü varili. E, dolar da Türkiye'de on dört lira seviyelerinde geziniyor. Evet. Altın, gram altın dokuz yüz lira seviyelerinde geziniyor. E, ekonominin böyle olacağını varsayarsak e, dolar, altın, gümüş yönünden beklentileriniz neler? Bir de kripto paralar. Kripto paraları da herkes çok merak ediyor. E, onlar nasıl seyredecek?
Şimdi zaten önümüzdeki yıllarda iki bin yirmi dört yılı ile beraber Plüto Kova'ya geçecek ve Plüto Kova'ya geçmesiyle birlikte de artık kripto paralar hayatımızda vazgeçilmez bir yer alacak. Şimdi bu kripto paraların evet şu dönem hareketlenmesi, düşmesi şu an bir sancı çekiyor. Özellikle iki bin yirmi iki yılında bu sancı devam edecek. Düşüşler ve çıkışlar gerçekleşecek ama Özellikle iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtten sonra kripto paraların hayatımızda çok büyük bir yer edineceğini görebiliriz.
Öyle mi? Yani asıl iki bin yirmi üçten sonra mı göreceğiz?
Evet. Evet, asıl iki bin yirmi üçten sonra gerçekleşecek. Şu anda kendini kabul ettirme, dünyaya kabul ettirme ve e, yer edinme çabası içerisinde kripto paralar ama hayatımızda çok büyük bir yer edinecek o tarih itibariyle. Neden? E, paraya bakış açımız değişecek bir kere. Zaten Uranüs Boğa burcuna geçmesiyle beraber paraya bakış açımız değişti. İşte hemen kripto paralar çıkmaya başladı, bitcoinler çıkmaya başladı ve buna benzer daha dijital para alanları harekete geçmeye başladı ve hayatımızda çok böyle hızlı bir şekilde giriş yaptı. Evet, Uranüsyen enerjilerin de zaten aktif olduğu bir dönemdeydik. Ee, ve bu yılla beraber biraz daha aktifleşti ki zaten aslında vardı. Yani e, bunu kullanan insanlar vardı ama şu an bu kadar bilinmesinin sebebi Uranüs'ün Boğa burcundaki hareketi. Ve Plüto Kova'ya geçtiğinde ki Kova yeniliktir. Ve Plüto burada eski yapıyı yıkıp yeni yapıyı ortaya çıkartmak isteyecektir. Artık nakitle değil de gideceğiz kripto parayla alışveriş yapacağız. Daha metaverse dünyasına adım atacağız. Daha dijital alanlara adım atacağız. Belki de birçoğumuz artık evden çalışacağız. Yani iş yerine, iş yerine gitmeyeceğiz. Biraz daha e, home office tarzında ilerleyeceğiz. Daha bağımsız ilerleyeceğiz. Yani iki bin yirmi ikiden sonra her şey çok daha hızlı değişim gösterecek.
Altın konusunda peki? Altın ve dolar.
Altın ve dolar konusunda yani hani bu e, bu bir yatırım tavsiyesi değildir tabii ki.
Yani doların mesela tahtı mı sallanıyor? Yoksa Türkiye'de altın, doların yükselişi sürecek mi? Tabii onu da altını çizelim.
E, aynen öyle ama doların biraz daha bu seyirde devam edeceğini düşünüyorum. Yani özellikle altının da dolar endeksli olarak bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum ama tabii ki bunu bir stabiliteye getireceklerdir. Daha stabil bir şekilde ilerlemesini sağlayacaklardır ama bu ne zaman olur? Bu biraz daha önümüzdeki birkaç ay içerisinde olabilir. Yani şu an dolar çıkmaya ya da bu iniş çıkışını yaşamaya devam edecek gibi duruyor. Özellikle Venüs'ün altını temsil etmesi, güneşi, e, gümüşü temsil etmesi bizi biraz daha gümüşe doğru, altına yatırıma doğru e, sevk ediyor. Oralarda biraz daha yatırım, evet evet yani yatırımlarımızı biraz daha o taraflara yapabiliriz.
Altın ve gümüşe dikkat o zaman.
Dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama toprak asıl önemli olan, yani toprağa yatırmamız gereken bir yıldayız.
Peki şimdi tabii siz e, mesela kritik tarih otuz Nisan dediniz.
Hı hı.
Bunlara bakarak tarihsel olaylara da bakıyorsunuz.
Evet.
Ve e, mesela iki bin yirmi iki yılında gerçekleşecek tutulmalar ve eski tarihlerde yaşananları karşılaştırdığınızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? E, ve işte YouTube politikaları gereği çok söylememeye çalışıyorum ama işte iki bin yirminin başından bu yana yaşadığımız o e, hastalıkla ilgili diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, başka yenileri gelme ihtimali var mı?
Var.
Var.
Var. Özellikle şöyle söyleyeyim. E, astroloji bir olasılıktır ama gördük ki iki bin yirmi ile beraber pandemi döneminin hayatımıza girmesi ve bu süreçle beraber astrolojinin pek çok konuyu çok net bir şekilde gösterdiğini hepimiz şahit olduk. Şimdi önümüzdeki Nisan ayında gerçekleşecek bir kavuşum var. Özellikle on iki ve yirmi Nisan arasında gerçekleşecek bu kavuşum e, Jüpiter'le Neptün arasında bu kavuşum yüz altmış altı yıl sonra gerçekleşiyor.
Oo.
Şimdi yüz altmış altı yıl öncesine gittiğimizde neler yaşanmış o zaman? Şimdi bu kavuşumun gerçekleştiği tarihte Osmanlı İmparatorluğu'nda çöküşten kurtulabilmek için ıslahat fermanı imzalanmış. Ve bu ıslahat fermanı içerisinde evet on sekiz Şubat bin sekiz yüz elli altı tarihinde bu fermanı imzalamışlar.
bin sekiz yüz elli altı.
Asıl kavuşum on sekiz Mart bin sekiz yüz elli altı yılı. Baktığımızda şimdi on iki Nisan yirmi Nisan arasında da aynı görünüm devrede olacak. Şimdi bu tarihte neler yaşanmış? Özellikle pek çok sosyal ve siyasi yenilikleri işin içerisine dahil edilmiş bu Osmanlı döneminde. Bu dönemde aynı şeyleri yaşama olasılığımız çok yüksek. Aynı zamanda Avrupa devletlerinin talep ve isteklerine göre hazırlanmış bir ıslahat fermanı. Aslında onlardan yardım almak, onlarla bir ittifak kurmak niyetiyle yapılmış. Fakat burada aslında onların desteğini alırken yavaş yavaş Osmanlı'nın bir kan kaybetme, bir çöküş içerisine girme süreci başlamış. Ve dolayısıyla aslında burada çok fazla miktarda toprak kaybeden bir dönemi görüyoruz.
Tabii tabii.
Ee, özellikle sadece Türkiye'de değil, Osmanlı Devleti'nde değil, Almanya ve Danimarka'da da gerçekleşen seller, doğal afetler e, ve buna benzer olaylarla onlar da çok büyük alanda toprak kaybetmiş ülkeler. Ve iki bin yirmi ikiden sonraki sürece baktığımızda e, iki bin yirmi üç Satürn balık dönemi bizlere biraz daha sulardan gelebilecek olan salgını gösteriyor.
Bir dakika. Yenisi geliyor hem de sulardan geliyor diyorsunuz.
Evet, yani zaten bu dönemle beraber bunun bir e, altyapısını görmeye başlayacağız. Müsilaj çok fazla artabilir bu arada. Önümüzdeki günlerde bunda daha fazla artış yaşayabiliriz. E, ilaveten yazın bir kere çok sıcak geçecek, bu bir gerçek. E, kuraklık çok fazla olabilir. Şu an her ne kadar e, hava durumu aslında bizim istediğimiz gibi gitse de yağmur, kar istediğimiz ve beklediğimiz bir şey mevsiminde gerçekleşen, fakat yazın biraz daha kuraklık ve kıtlık olayı daha ön plana çıkabilir.
Hmm. Yazın kıtlık ve kuraklık var diyorsunuz.
Evet, yani burada e, baktığımızda şimdi Ukrayna ve Rusya arasında bir savaş görüyoruz, öyle değil mi? Bu ıslahat fermanının imzalanmasından hemen sonra üç sene boyunca süren Kırım Savaşı vardı ve bu Kırım Savaşı sonlandı.
Aa. İlginç bir şey.
Jüpiter Neptün burada bir şifalanma getirebilir Rusya ve Ukrayna arasındaki bu savaşa.
Hmm.
Belki bunu şifalandırabilir, ee, biraz daha Ortak bir karara barış sağlanabilir, sulh imzalanabilir.
Yani yüz altmış altı yıl sonra şu anda Rusya'nın Ukrayna'ya dayattığı maddelerden birinde Kırım'ın tamamen e, Rusya toprakları olduğunu tanıması var.
Tabii zaten aynen. Evet.
İlginç bir şey, yüz altmış altı yıl sonra yine aynı bir durum var.
Evet. Ya tarih tekerrürden ibarettir ve tarih mutlaka kendisini belirli döngülerde e, netleştirir ve gösterir. Baktığımızda o tarihte evet Kırım e, Savaşı sona ermiş ama ülkeyi de sömürüye açık bir hale getirmiş.
Hmm. Zaten Putin Putin bu mevzular yaşanırken birkaç hafta önce açıklamasında dedi ki biz Kırım'ı ve Ukrayna'yı Türklere karşı koruduk dedi.
Çok hızlı bir şekilde sömürülmüş.
E, o, o tarihlerden bahsediyor.
Evet. <laughs>
İlginç rastlantılar bunlar.
Ve enteresan bir şekilde o tarihlerde de Paris Antlaşması imzalanmış. Yani aslında bir devletin çöküşünün önüne geçilmesi için batılı devletlerle yapılan bir ittifak gibi düşünün bunu. Ve tabii ki burada e, boyun eğmek zorunda kalan, medet ummak durumunda kalanlardan bir tanesi de Osmanlı Devleti. Çünkü bir şekilde kendisini toparlamaya ihtiyacı var. Ve o ıslahat fermanı, arkasından bu çöküş e, ve Osmanlı'nın sömürge devleti haline gelmiş olması bizlere şunu da hatırlatabilir. Acaba Türkiye Cumhuriyeti'nde yine benzer konular gündeme gelebilir mi? Yine Avrupa'yla bu duruma gelebilir miyiz? Ya da bizlere rest çekebilirler mi?
Sanki biraz tam tersi gibi duruyor bu sefer ama neyse.
Ha, ihtiyacımız olduğunda bize yardım. İşte bu iki yönlü bir enerji. Burada Jüpiter-Neptün etkisi iyileştirebilir de, destek de çıkabilir. Ama bize şunu da hatırlatabilir. Biraz daha güçlü durmamız gerektiğini de bize hatırlatabilir.
Hmm, hatırlatabilir.
Yani bu tabii ki yani iki olasılık da her zaman önümüzde olan bir seçenektir.
Ders çıkarmak için.
İşte hangi seçeneği tercih edeceğimizi biraz tarihten feyz almak gerekiyor.
O zaman bu kavuşum on iki yirmi Nisan çok önemli.
Tarihte yaşananlardan. Evet.
Peki devletler için böyle, şimdi izleyenler biliyorum merak ediyor. Ya bu kavuşum bireyler açısından e, nelere dikkat etmemiz lazım?
Bireyler açısından barış getirebilir. Biraz daha e, hani dikkat edilmesi gereken şu aslında. Ülkeler arasında bir değişim gerçekleşebilir. Şu an mesela Fransa'ya biliyorsunuz Macron destek çıkmaya çalışıyor. E, telefonla görüştüğünü iddia ediyor aslında Putin'le. Ama burada yine de geri planda kalıyor.
Macron ne yaparsa yapsın olmuyor.
Heh, olmuyor.
Geri planda, evet.
<laughs> Bir şekilde hep geri planda kalıyor ama e, baktığımızda devletler arasında gerçekten bir iyileşme de görülebilir. Ama dediğim gibi bunun tam tersi de olabilir. Belki de iyileşmeyi gösteren bazı işte e, yardım etme politikasını uygulayıp çok altından çok bambaşka şeyler de çıkabilir. Çünkü önümüzde e, on ikinci evinde, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci evinde gerçekleşecek olan bir Mars Retrosu var.
Peki mesela
Alttan o düşmanlık enerjisi de çıkabilir.
İlginç günler o zaman bizi bekliyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden'a falan baktığınızda e, sanki bu olaydan başta kazançlı çıkıyormuş gibi oldu ama şimdi çok da kazançlı değil gibi bir yandan da e, Biden'ın tahtı sallanıyor yorumları çok var.
Evet. Ba-
Trump geri geliyor yorumları çok var. E, Amerika'da e, neler olabilir?
gelebilir. Yani gelebilir, özellikle bu Mars Retrosu Trump'a yarayacak. Trump İkizler Burcu biliyorsunuz ki.
Hmm.
E, bu Mars Retrosu ile beraber insanlar Amerika'da Trump'ın gelmesini isteyebilirler.
Hmm.
Onu seven, destekleyen bir kitle var. Epey de bir kitle var. Ve e, onun tekrar gücünden faydalanmak isteyebilirler. Yani Biden biraz daha sağlık problemleri geçireceği bir kış ayı yaşayacak. Özellikle Kasım, Aralık aylarında Biden'ın biraz daha bu sağlık problemleri ön plana çıkacağı için muhtemelen bunu da değerlendirecektir Trump ve e, harekete geçecektir, atağa geçecektir diye düşünüyorum. Ki zaten bu savaşı aslında e, kazananı kim derseniz Amerika.
Kim?
Her türlü.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet. Ya sonuçta Amerika silahlandırmayı ve e, bunların ticaretini yapmayı seven bir ülke. Ve yüzyıllardır da böyle olmuş. E şu an tabii ki e, Rusya ve Ukrayna arasındaki bu savaş kime yarıyor? Amerika'ya yarıyor silahlandırma açısından.
E bir de şu var, ekonomik açıdan zorlanan bir Amerika, atıyorum enflasyonu yüksek çıkan bir Amerika, artık sebebini de bağlayacağı yer var yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Bütün dünya devletleri için geçerli bu.
Tabii ki, tabii ki. Hep, hepsi için geçerli.
İşte görüyorsunuz diyecekler yani, mevzu var.
E, hangi aslında e, ürettiğiniz ürünü ön plana çıkartıyorsanız İşte orada siz ya destekleniyorsunuzdur ya çöküşe gidiyorsunuzdur. Amerika'da bu anlamda çöküşe değil daha çok yukarıya doğru çıkıyor. Neden? Çünkü silahlandırma daha da artıyor ki Ukrayna'da bireysel silahlanmaya doğru insanları teşvik ediyorlar.
Evet. Peki iki bin yirmi iki doğal afetler açısından nasıl bir yıl olacak?
Yani iki bin yirmi ikide şöyle otuz, e, otuz Nisan biraz riskli olabilir özellikle deprem açısından. E, çok yüksek ölçekli deprem olur mu? E, şu an için olmaz gibi duruyor ama baktığımızda da bir boğa dizilimi var. Ve bu boğa dizilimi toprak hareketlerinin, özellikle yeraltı hareketlerinin çok ön planda olabileceğini bize gösteriyor. Aynı zamanda Jüpiter'in Neptün'le kavuşması biraz daha bu yeraltı kaynaklarını da hareketlendirecek. Nedir bu? İşte atıyorum lav, yanardağ, bunların patlamalarına şahitlik edebiliriz.
Hı hı.
Tabii ki bu Türkiye'de değil ama dünya genelinde baktığımızda birçok yerde doğal afetler de gerçekleşebilir. E, sellerle ilgilidir Jüpiter ve Neptün. Kimyasal savaşlarla alakalıdır. E, aynı zamanda tabii ki toprak altında hareketlenen bu lavla ve yanardağla alakalıdır. Yani burada biraz daha evet Türkiye'de ne kadar bunu etkiler? E, dünya geneline baktığımızda dünyada bu etkiyi görürüz ama Türkiye'de çok büyük etkisi olmayacaktır diye umut ediyorum. Yani Temmuz, Ağustos, eğer Kasım'da Türkiye'de erken seçim olmazsa iki bin yirmi üçe kadar olmaz bir daha.
Türkiye'de erken seçim var mı? Kasım'da olmazsa. Neden Kasım?
Kasım'da bir tutulmamız var.
Hmm.
Ee, bu tutulma Türkiye Cumhuriyeti'nin beşinci evinde gerçekleşecek ve dolayısıyla eğer burada bir erken seçime gitmezsek bir yenilenme ihtiyacı içerisinde olabiliriz.
Burçlar açısından bakacak olursak biraz da olaya iki bin yirmi ikide neler olacak, nelere dikkat etmemiz lazım? Yani şöyle bir uyarınız var mı? Kardeşim sen şu burcusun, sen şuna dikkat et. Şu şöyle olacak, şu daha şanslı olacak gibi uyarılarınız var mı?
Hı hı hı. Şöyle iki bin yirmi ikinin en şanslıları Jüpiter'in Balık burcunda ilerlemesinden dolayı Balık ve Başaklar. Balık ve Başaklar daha önce kaçırdıkları, yani on iki yıl önce kaçırdığı fırsatları bu yıl itibariyle tekrardan yakalayabilirler ve bunları hayatlarında çok daha farklı güncelleyebilirler. İşi kaçırmıştır, belki hayatında yurt dışına gitmek isteği vardır, bunu kaçırmıştır. Yani birçok fırsatı tekrardan hayatlarına dahil edebilirler. Bu yıl dikkat etmesi gereken iki burcumuz var ilk etapta. Akrep ve Boğa. Çünkü ay düğümleri Akrep ve Boğa hattında ilerlerken tabii ki burada akrepleri de zorlayacak, boğaları da zorlayacak. Burada e, kovalar ve aslanlar da tabii ki etki alanında. Neden? Çünkü kare ve sert açılar alacaklar, sert etkiler alacaklar. Dolayısıyla Satürn'ün Kova burcunda olması da zaten ay düğümlerinin e, etkisini biraz daha sertleştiriyor ve e, hayatımızda artık şunu görmemiz gerektiğini bize hatırlatıyor. Bu zamana kadar fark etmediğiniz, kendinizi göremediğiniz konular neyse onları görebilmenizin zamanı geldi. Yani görebilmeniz gereken bir zamandasınız diye bunu hatırlatacak. Akrepler biraz daha krizden krize koşabilirler. Hı hı. Güney Ay düğümü Akrep burcunda özellikle akrep stelyumu olan kişiler için neleri dönüştürmesi gerekiyor? Toksik olan ya da onlara yaramayan, onları mutsuz eden ya da sürekli aynı döngünün içerisinde hissettiren konular nelerdir? Bunları biraz daha düşünmeleri gereken bir yıl olacak. Ee, ama yükselen akrepler ve güneş akrepler bu yıl evlenebilirler. Ee, yine keza boğalar ve yükselen boğalar da evlilik kararı alabilirler ama birçoğu da boşanma kararı alacaklar. Çünkü artık burada ilişkilerin ya tamam ya devam dediği bir dönemin içindeyiz. E, sorumluluk alamadığımız, sorumluluktan kaçtığımız ya da artık o ilişki bize iyi gelmiyordur, yaramıyordur. E, kendimizi o ilişkinin içinde mutsuz hissediyoruzdur. İşte burada tamamen bitişler de söz konusu olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler varsa özellikle aslanlar ve kovalarda bu dönem çocuk sahibi olabilirler.
Sizlerin de yorumlarını bekliyoruz. Mutlaka videonun altına yorumlarınızı yazın. Abone olmayı unutmayalım. beş yüz bin aboneye doğru birlikte yürüyoruz. dört yüz yetmiş beş bini bu video çekilirken geçtik. Artık beş yüz bine doğru birlikte yürüyelim inşallah. Önümüzdeki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.